Herkese merhabalar. Ee, Sail Teknoloji'den yine bir videonun e, montajını yapıyoruz. Burada e, elimizde Bobcat aracımız var. E, gördüğünüz gibi şuraya AdBlue iptal montajı yaptık. Şöyle cihazımız yine C A N bus emülatör. Buradan şu sokete bağladık. Şu sokette normalde şöyle bir soket. Bu sokette şunu göstereyim. Turuncu bizim kırmızımız, artı hattımız, siyah siyaha eksi hattımız, mor kahverengiye Kenlove, mor beyaz beyaz kablomuza, bu da Ken High'ımız. Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Daha sonra arka tarafa geçiyoruz şimdi aracımızın. Arka tarafını geçiyoruz. Burada ne yaptık? NOx soketlerini çektik. Gördüğünüz gibi. Burada da aynı renkler var. Şu şekilde göstereyim. İsterseniz sıcaklık sensörleri var. Bu sıcaklık sensörlerini şurada görüldüğü gibi hepsini çıkartabilirsiniz ve buraya asabilirsiniz. Daha iyi olur o konuda. Montajımız bitti. Şu an aracımızı çalıştıracağız. Kontağımız açık. Herhangi bir arıza yok. Arızalarına bir bakalım. Şimdi arıza tespit cihazıyla arızalarımıza bakalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata yok aracımızda. Eğer ki burada arıza varsa bağlantı sırasında yaptığınız bir hatadır. Hatadır. Onun için bir kere arıza sildirmeniz gerekebilir. Şu an aracımıza gaz vereceğiz. iki bin dört yüz deviri göstereceğiz. Gördüğünüz gibi herhangi bir ses de gelmedi. Sail Teknoloji'yi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.